Evet, şu an Divan Otel'in önündeyiz. Akaretler grubuna girmemiz söz konusu dahi olamadı çünkü gerçekten polis orada çok ciddi şekilde orantısız güç kullanıyor. Boş kalabalığı çekmek istemedik. Arkadaşlar polis gene saldırmaya başladı. Fakat bu kez ses bombası atıyor Allah'tan. Bakın geliyor yukarıdan.
Sağdan yukarıdan atıyorlar. Yukarıdan atıyorlar.
Bunlar ses bombası.
Faşist tavuklar.
Evet, polis şu an çok kısa bir mesafede, bakın zoomlamaya çalışıyorum ama çok karanlık. Aşağıdan buraya doğru geliyorlar. Bakın görüyorsunuz. Şu an bombaları kalmadıkları için ses bombası atıyorlar sadece. Biber gazı bombaları kalmadı. Alihan geri çekil. Alihan geri çekil, kafana gelebilir. Oradalar ya, aynen.
Nasıl atlıyor görüyor musun abi?
Abi nereye çekiyorsun? Orada geleni atsana geriye.
Gel geri gel.
Bombalarını, ses bombalarını atmaya devam ediyorlar. Bunlar tamamen artık. Bunlar çekilirken attıkları bombalar.
Kanka bilmiyorum, buradaydı ya.
Evet. Bakın tekrar sıkıyorlar. Ha, bunlar tamamen ses bombası yalnız. Sadece halkı korkutmak için yaptıkları şeyler. Çekilirken biz böyle gidiyoruz diye çekiyorlar.
Sar! Sar!